Sevgili Önümüz Avrupa izleyicileri, yeni bir videoyla, yeni bir araba röportajıyla sizlerleyiz. Ben Suat Bezenk.
Ben Erdal Şişta.
Sizlere bugün Brüksel'de yaşanan olaylara karşı neler yapabiliriz, bunları değerlendireceğiz. Arkadaşım Erdal'la beraber hemen sözü Erdal'a bırakayım. Önce bir Brüksel'de neler oluyor, bugün neler oldu? İstiyorsan kısaca onlara değinelim.
Evet, bugün gerçekten ben 16 yıldır Belçika'dayım. İlk kez böyle bir durumla karşılaşıyorum. Bütün metrolar kapanmış. Her yerde asker ve polis görmeye başladık. Ki Brükselliler olarak, Brüksel'de oturanlar olarak asker görmeye alışık değiliz. Burada yaşayan insanlar pek asker görmezlerdi.
Evet.
Sadece işte Belçika'nın kurtuluşunda falan özel günlerde görürdük. Ama bugün askeri araçların aynı bizim Güneydoğu'da andırır bir şekilde böyle konvoy halinde gidişi, her yerde aşırı bir güvenlik ve olağanüstü hale giden bir durum.
Evet.
İnsanların artık korkulu, nasıl diyeyim, korkular içerisinde olduğunu fark ediyoruz. Fakat sosyal yaşantımıza da devam etmemiz gerekiyor. Bunu unutmamak gereken bir şey var ki terörün istediği zaten bu. İnsanların normal yaşantılarından alıkoymak, panik yaratmak. Daha önce de belirttik. Bundan önceki röportajımızda da belirttik. Bu durumlarda ne yapabiliriz? Ne yapmamız gerekiyor? Toplum olarak bunu sevgili Suat Bezenk kardeşimle beraber ele alacağız. Ve sizlere bir iki öneride bulunacağız nacizane.
Evet. Evet. Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Bugün Brüksel'de çok enteresan bir gün vardı. Enteresan bir hava vardı. Aslında böyle fırtınadan önceki sessizliğe benzer bir atmosfer vardı bugün Belçika'da.
Evet.
Özellikle başkent Brüksel'de birçok iş yeri açmadı bugün. İşte birçok insan hafta sonu gezisine çıkmadı bugün. Bir de ilginçtir, biraz da hafif böyle bir kar çisiledi. Çok kısa bir süre.
Evet, böyle evet <laughs> kar yağışı gördük.
O da aslında biraz insanların içini rahatlatmaya başlıyordu ki takdir ilahi geri durdu. Tabii şunu ben özellikle söylemek istiyorum bu durumlarda. Bu gibi durumlarda soğukkanlı olmak ve aklı başında hareketlerde bulunmak toplum olarak çok önemli bir nokta. Çünkü bütün siyasetçiler, mesela Türk siyasetçilerden tutun Belçika siyasetçileri olsun, işte Arap kökenli siyasetçiler olsun, hepsi tek bir cümleyle aynı şeyi özetledi. İçiniz rahat olsun, devletimiz gerekli önlemleri aldı. Tabii ki sizlerin de desteğine ihtiyacımız olacak zaman zaman. Şüpheli durumlarda güvenlik güçlerimize bildirerek bizlere destek olun. Ve hiçbir şekilde Normalin dışında bir durumda hissetmeyin diye böyle bir ortak bir cümle, sakin olması lazım. Evet, gerçekten devletimiz çalışıyor. Belçika hükümeti bugüne kadar hiç görmediğimiz bir performans sergiliyor. Burada sakin olmak gerçekten her şeyden önemli. Mutlaka can sıkıcı olaylar, can sıkıcı gelişmeler olacaktır. Ancak biz burada yapabileceğimiz en güzel şey sakin olmak, sakin kalmaktır.
Evet, kesinlikle, çünkü buradaki güvenlik güçleri olsun, gerek politikacılar olsun, gerek devlet yönetimi olsun, insan hayatına biliyorsunuz Avrupa'da çok değer veriliyor ve alınan önlemler gerçekten hani bazen abartılı gelebilir ama bu güvenlik açısındandır ve bizlerin en azından burnumuzun bile kanamaması içindir. Bu da gösteriyor ki aslında çok da panik yapacak bir durum yok. Çünkü her yerde gereken tedbirler alınmış. Bugün her şey, bütün güvenlik güçleri alarmda ve insanların normal sosyal yaşantılarına devam etmeleri için, hayatın normal akışına devam etmeleri için gereken her şeyi yapıyorlar. Ondan dolayı sosyal hayatımızdan bence ödün vermeden alışverişlerimiz olsun, çocuklarımızın okulu olsun, işlerimiz olsun, bunlara devam etmeliyiz. Bunu bu şekilde devam edersek inanın kazanan biz oluruz. Terör de burada istediğini elde edemez. Ama paniklersek, sosyal hayatımızda kısıtlamalar yaparsak o zaman hedeflenen noktaya, terörün hedeflediği noktaya gelmiş olur onlar. Ama bunu unutmamak lazım. Belçika devleti de büyük bir devlettir. Malum burada büyük kuruluşlar vardır. Güvenlik en üst seviyededir. O yüzden bence o kadar korkulacak, panik edilecek bir durum da yok. Buradaki sadece tedbirler insanların hayatının herhangi bir tehlikeye girmemesi içindir. Yoksa ki hani gelip de her yeri de bir şey olacak anlamında değil yani.
Tabii ki, tabii ki. Yani burada sadece önemli olan sakin kalabilmek ve tedbirli olabilmek. Tabii ki bunu ben özellikle sizlere ifade etmek istiyorum. Şüpheli bir durumda kesinlikle ilk yapacağınız şey güvenlik güçlerine ulaşmak olsun ve ne olursa olsun hani şöyle düşünmeyin. Acaba ararsam da sandığım şey olmasa başıma bir iş gelir mi?
Evet.
Polis beni bundan suçlu tutar mı? Kesinlikle böyle bir şey yok. Siz eğer bir şeyden şüpheli olduğunu düşünüyorsanız bir şeyin, direkt yapacağınız şey polisleri aramak ve şüpheli durumu güzel bir şekilde anlatmak. Kesinlikle devlet, Belçika hükümeti bu konudan yana veyahut da Belçika polisleri sizleri suçlamayacaktır. Asılsız olabilir, öyle sanmış olabilirsiniz ama yine de her ihtimale karşı o şüpheli olayı bildirmeniz bizler için çok önemli.
Yani şunu da belirtelim. Eğer halk olarak Devletin ve güvenlik güçlerinin yanında olmazsak, güvenlik güçleri ne kadar çaba gösterirse göstersin, ne kadar tedbir alırsa alsın, gene de bir yerlerde açık olabilir. Ondan dolayı duyarlı olmak lazım. Ya bana ne dememek lazım. Toplum içerisinde yaşıyorsanız bana ne lüksünüz yoktur. Veyahut bizde vardır ya işte her koyun kendi bacağından asılır, bana dokunmayın. Hayır, öyle bir şey yoktur. Toplumda yaşıyorsanız o toplumun her türlü konu, her türlü sıkıntısında beraber hareket etmek gerekiyor. Suat kardeşim de belirttiği gibi en küçük bir şüphede muhakkak güvenlik güçlerine ulaşın. Ben gördüm ve şüphelendim. Kimseyi yargılamazlar bu konuda. Niye söyledin demezler. Şüphelenmişsin, polise bildirmişsin. Bu vatandaşlık görevidir aynı zamanda Suat'cığım.
Evet.
Bu bir vatandaşlık görevidir. Bunu görüp de bildirmemek suçtur zaten. Veyahut bir şüphelenip de bildirmemek suçtur.
Yani evet.
Ondan dolayı biz tüm toplum olarak güvenlik güçlerine yardımcı olalım. Bu dönem kısa bir zamanda atlatılır. Bu süreç atlatılacaktır. Böyle de devam etmeyecektir. Paniklemeden sosyal hayatımıza demin söylediğim gibi çok da uzatmadan lafı devam etmeliyiz. Güçlü durmalıyız ki toplum olarak beraber hareketimizden muhakkak ki kazanan yine biz olacağız.
Hı hı.
Ama bu süreçte kısa bir dönemde atlatılır.
Evet.
Bunu unutmamak lazım. Öyle uzun, yani stres yapmamak lazım veya sorun haline getirmemek gerekiyor.
Evet. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kısa bir video oldu. Bunun biz de farkındayız. Sadece bu mesajı vermek istedik sizlere. Bir sonraki araba röportajları programımızda gazeteci arkadaşımız Salih Karaca olacak. Buradan onun da mesajını vermiş olalım. Ben Suat Bezenk.
Ben Erdal Şişler.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.